Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz.
Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber popitlerin içerisine <laughs> bonibonlarımızı yerleştireceğiz ve onların üzerine de çikolatamızdan, Nutella'mızdan dökerek buzluğa atacağız ve arkadaşlar herkes çok beğenmiş tadını.
Arkadaşlar bonibon
Yani görüntü olarak da çok güzel. Acaba tam bir şekilde çıkacak mı? Onu da merak ediyoruz. Şöyle Belinay'ın önünde popitimizin şekli var zaten bu şekilde.
Ondan
Onu güzel bir şekilde yıkadık arkadaşlar. Köpürttük böyle. Sonrasında burada bonibonlarımız var Deniz'in önünde. Benim önümde de çikolatamız var. Önce çikolatayı bir açarak başlayalım. Deniz sen de aç bonibonlarını. Ben Belinay sana yardım <laughs> etsin. Şöyle bunu.
Ama sen açamazsın.
Bir şey olmaz, açmayı denesin o. Biz durdurup tekrardan açarız zaten. Evet, çikolatamızı açtık. Şimdi
Deniz bir kutuyu yiyecek arkadaşlar. Zaten iki kutu yeterli değil mi?
evet aynen iki kutu bence fazla da gelebilir. Bir kutu yeterli olur. Yarısını Belinay koyacak. Bonibonların yani Popit'in yarısına bonibonları Belinay koyacak.
Hı hı. Hayır şimdi koyma Deniz.
Diğer yarısını ben koyacağım.
Sen bunları ye, tamam mı?
Nutellaları da o yaydıracak yani. Öyle yapacağız.
O zaman bence bonibonları koymaya başlayalım.
O zaman başlayalım. Önce sen doldur yarısını. Bunu kapatayım şimdilik.
Şimdi ben biraz döktüm. Yarısına kadar ben dolduracağım.
Hı hı. Aynen. Ama istiyorsan biraz daha düzgün koy. Biraz yamuk oluyor. Tabağı düzelt. Şöyle yap ablacığım. Evet, Belinay şu anda diziyor arkadaşlar.
Son şu taraf kaldı arkadaşlar. Sonrasını <clears throat> ablama vereceğim.
Evet, Deniz de biraz koysun istiyorsan.
Tamam, koy Deniz.
<laughs> Ay çok güzel koydu.
Dur dur.
Sonra bunların üzerine çikolata katmanıyla şey yapacağız arkadaşlar. Koyacağız çikolatayı. Bir katman halinde buzluğa atacağız. Daha sonra artık kaç saate donar ya da yarına mı donar onu bilmiyorum. Ama o şekilde sonradan şey yapacağız.
Oldu. Ay.
Hayır hayır öyle verme, tabakla ver bana direkt. Aynen. O bonibonları da kullanabiliriz. Bir şey olmaz ki onlardan. Canım niye böyle <laughs> veriyorsun Belinay? Biraz şu Belinay, şu yamulmuş olanları düzelteyim. Böyle çok fazla da temas halinde olmak istemiyorum. Sonuçta yiyeceğiz. Elimi yıkamama rağmen. Şimdi şöyle yapacağım arkadaşlar. Bunun kapağını koyacağım. Çünkü eğer tabağa koyarsam dağılabilir. O yüzden şöyle istediğim renklerde bunu süslüyorum.
Benim popitim nerede?
Tek korktuğum şey çikolatayı dökerken ve dağıtırken bunların çıkması. Ondan korkuyorum. Ama iyi oturtmaya çalışıyorum yani. Hani böyle yerine iyi oturursa eğer çıkmaz diye düşünüyorum. <clears throat> Yeşili, yeşil rengi koyuyorum. Şöyle düzgün bir şekilde. Bir tane turuncu koyuyorum arkadaşlar.
Abla bana bir tane verir misin?
Al ablacığım, buradan yiyebilirsin.
Ama çikolatamız yani
Pembe koyuyorum.
erirse hiç yapışmaz. Ben öyle düşünüyorum.
Ya bence erimez çünkü yani buzluğa atacağız. Niye erisin ama hani belki Nutella.
Hayır, koyacağımız çikolata.
Olabilir.
Ha, bana bir sürü olmadı.
Evet böyle arkadaşlar. Şu anda papitimiz çok güzel bir şekilde
Benim bir sürü olmadı.
Deniz de şu anda fazla istiyor. Şimdi Nutella'nın ilk katmanının yarısını ben döküyorum koyduğum kısma. Daha sonra da Belinay döküyor. Şimdi şöyle alıyorum. İnşallah şeklini güzel yapabiliriz arkadaşlar. Kötü olursa artık. Buraya şöyle. Evet, korktuğum şey oldu. Ve gerçekten bu bonibonlar çıkmaya başladı.
Orada bir tane yer boş kalmış.
Hangi? Yok, boş değil burası, görünmüyor.
Orası değil acaba. O.
Ha, burası mı?
Hı hı.
Deniz bir tane alabilir miyim?
Bir tane al doldur buraya.
Tamam.
Aa, ben de iki tane.
Tamam ablacığım, almadım almadım. Elime geldi. Şimdi hemen şu kısmı da sıyırarak yapacağım arkadaşlar. Çünkü olmuyor yani o şekilde. Dikkatli olmak gerekiyor bunu yaparken. Çok fazla çünkü erimemiş hani.
Bende daha var. Al.
Hala katı.
Şaka yaptım.
Bakın çıkıyor hala.
Bu çöp mü?
Evet.
Bunu koyayım. Tamam.
Dur bunları buraya koyalım.
Evet arkadaşlar, şöyle bir şekilde artık koyuyorum. Düzgün bir şekilde, düzgün bir tabak oluşturmaya çalışıyorum. Bunu şöyle elimden geldiği kadar güzel yapmaya çalışıyorum. Çünkü çıkarken hani böyle papitlere basarak çıkartacağız. Yoksa başka türlü nasıl olacak? Hani çıkartırken zorlanmayalım diye elimden geldiği kadar düzgün bir tabak halinde koymaya çalışıyorum Nutella'yı.
Biraz daha yiyebilir miyim?
<laughs> Ver ben sana vereyim. Ver. Bir de kendi almak istiyor.
Ağzı da full çikolata olmuş.
Böyle bunu koydum artık. Şimdi yarısını da Belinay'a vereyim.
Hı hı.
İnşallah Belinay da yapabilir çünkü gerçekten zor bu arada.
Nutella'yı da verir misin abla şimdi?
Vereceğim.
Ben yapabilir miyim?
Yok ablacığım, çok zor. Bu boş kısımlarını her yerini dolduruyorum.
Sana vereyim dur. Arkadaşlar şimdi ben de yapıyorum yarısını.
Belinay o nasıl bir sürmek ablacığım ya? Biraz daha alsana çikolatadan, yardım edeyim mi sana?
Yok yaparım.
Ne?
Biraz daha al. Aynen. Bol kullan. Güzel olsun. Şimdi kaşıkla sıyır. Beyaz kaşık.
Arkadaşlar şimdi biz popitimizi hazırladık. Üstüne çikolata, bonibonlar yerleştirdik. Çikolata sürdük ablamla beraber. Şimdi de dondurucuya geleceğiz arkadaşlar. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, biz bir gün boyunca bekledikten sonra dondurucudan çıkardık. Biraz daha iyi tutması için. Hemen çikolata erimeden bunu çıkarmak istiyorum. Şöyle tutuyorum. Ama bastırılmıyor. Nasıl çıkaracağım tam olarak? Nasıl Aa, şöyle çıkarayım bu şekilde. Çünkü diğer türlü olmuyor arkadaşlar. Şimdi ilk olarak bunu Deniz'e vermek istiyorum. Çok güzel duruyor. Al bakalım Deniz, bunu ye. Rica ederim. Şimdi ikinciyi çıkarayım. Bunu evet tamamen çıkarabiliyorum. Derken kırdım arkadaşlar. Çünkü birazcık zor. Çok sert. Diğeri bu şekilde çıktı. Yine al sen de bunu. Elim birazcık çikolata oldu, kusura bakmayın. Çünkü eriyor arkadaşlar eridikçe.
Tadı çok güzel.
Böyle. Bunu buraya koyuyorum. Hemen. Bu birazcık kırıldı. Çünkü çok sertleşmiş popitlerin şu boşluklarından. Olmuyor, <laughs> yapamıyorum. Tamam. Şöyle yavaş yavaş çıkarıyorum. Tamam. Bu da şöyle kırılmış arkadaşlar maalesef. Bunu da böyle koyuyorum. Evet, parçalarımız bu şekilde. Ben ellerimi temizleyip hemen geleyim. Evet arkadaşlar, bu şekilde ben tadına bakayım.
Ben de bir tadına bakayım.
Tadı gerçekten de çok güzel. Ben çok beğendim arkadaşlar.
Ben beğeniyorum.
Al bakalım.
Ben de beğendim.
Tadı gerçekten çok güzel. Yani biraz tatlı olmuş ama hani normal sonuçta çikolata. Biz çok beğendik. Daha üstüne konuşulacak bir şey yok bence arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.